Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Demogorgon'u mahvedeceğiz yine arabalarla. Çok güzel arabalarımız var bugün, gördüğünüz gibi burada Ferrari'lerimiz, tırlarımız, bir önceki videolardan hatırlarsınız çok güzel arabalarımız var ve sürpriz arabamız, bir de Tofaş'ımız var. Ona en son çarpacağız ya da ortalarda gelebilir. Sadece izleyin ve görün. İlk önce ben her zamanki gibi yeşil Ferrari'mle uçacağım. Bunu çok seviyorum çünkü acayip hızlı. Uf, sese baksanız arkadaşlar. Öyle değil mi ama? Evet. Yorumlarda belirtirseniz bir sonraki çarpışmada sizin seçtiğiniz arabayla çarpacağım. Biraz geri geri geleceğim hızlansın diye. Uf, tankımıza bakın. Tankla da uçalım bu sefer buna. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Of! Acayip hızlı. İçinden geçti. Kocaman bir delik açtı resmen. Of! Çok kötü düştük. Bu arabamız hala sağlam gibi. Oo! Arabamızın haline bakın ya. Minecraft kılıcımıza şöyle tak tak. <laughs> Arkadaşlar bir delikten geçelim mi? Ne dersiniz? Evet. Oo, karşısı gözüküyor mu bakayım? Evet gözüküyor. Evet, karşıdan yürüyerek geçelim. Biraz açalım. Evet, <laughs> açtık. <laughs> Şimdi sıradaki arabamıza geçelim hemen. Cybertruck mı yoksa polis arabası mı? Sizce hangisi? Bence Cybertruck. Monster Truck da olabilir ismi. Tam olarak adı Monster Truck'tı bu arkadaşlar galiba. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bu arada. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni ve abone olmayı unutmayın. Tamamen ücretsiz bir şekilde beğenip abone olabilirsiniz. Hemen aşağıdaki butonlara tıklayın. Çünkü böyle videoların gelmesini istiyorsanız beni desteklemeniz lazım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Evet ve uçuyorum sizin için. Of! Of, deliği kocaman yaptık resmen. Hop, bam. Çok kötü düştü. Arabamızın haline bakın ama of. Geri eski haline geldi. Ayağına çarpabilir miyim acaba gidip derken artık tamamen işi bitti. <laughs> O zaman sıradaki arabayla şöyle bacağına mı çarpsak şuradan şöyle çapraz gelip. Şimdi sıradaki polis arabamız, en sevdiğimiz arabalarımızdan birisi. Polis arabamıza geldik. Bacağını çarpacağım abi sana. Bacağını mahvedeceğim şimdi. Bacağına doğru gidiyorum. Bacağına. Of. Resmen bacağını delip geçtik. Ah. Polis arabamız mahvoldu ya. Polis arabamızın haline bakın. <laughs> Şimdi sıradaki arabamıza gidiyorum. Bu sefer güzel bir tırla çarpmak istiyorum ona. Burada kırmızı güzel bir tır var. Amerikan film. Şey biliyor musunuz? Euro Truck. Ondaki gibi bir tır. Buradan direkt uçar diye düşünüyorum bana. Bununla da bacağını çarpacağım. Evet. Of. Resmen. Oy. Tırımızın haline bak. Hala gidiyor. Ama artık gidemez. Ne gidiyor hala? Mahvoldu tır. Tırın haline bakın. Tekerlekler havada kaldı. O en sevdiğim tırlardan biriydi. Evet, sıradaki arabamıza hemen hızlıca geçiyoruz. Kepçeyi boyayayım mı bir? Bakın spreyim var. Camını boyayacağım şimdi.
Camımı boyadım. Bakalım içeriden nasıl gözüküyor cam boyalı ya. Şu delikten bakarak gideceğim artık. Yok yok. Görün. Şöyle kaldırıp mı çarpsam acaba şöyle paramparça eder ama bu da. Değil mi? Kaldırıp gidiyorum. Of. Oy. Kepçe kırılmaz, ayağını eşerim. Şunun haline bakın. Devrilmek üzere resmen. Devrilecek birazdan bence. Kepçe bayağı iyiydi ama ya. Şimdi sıradaki o beton dökme arabası var burada. Bakın şimdi beton dökme arabasını çalıştırayım mı? Bakın şimdi beton dökülecek. Neyse gidiyorum. Şunun bacağını şöyle çarpacağım. Derken of, üstünden uçtu. Bu çok hızlıymış. Hayır. Of of. Şunun haline bakın. <laughs> Haritanın sonuna geldi resmen. Hızlıca diğer arabamıza geçiyoruz. Şurada teleportumuz var. Of, şu alevli tırın güzelliğine bakın ya. Şu tırın güzelliğine bakın. Bir tır kornamıza basalım. Bastık. Evet, geliyoruz. Kornaya basarak uçacağım ben. Basıyorum kornaya. Of. Oy. Acayip bir delik açtı ama uf, kapı üstü çakıldı. Hala sağlam diyordum tam. <laughs> Çok kötü oldu ya. Bari farlarımızı Silahımız da çok güçlü. Şunun tırnaklarını keseyim arkadaşlar. Tırnakları çok uzamış. Abi tırnaklar. Bu kadar tırnakları uzatmayalım değil mi arkadaşlar? Yeter. Şu tırnaklardan da birkaç tane alalım. Tırnaklarını kesiyoruz. Ayıp ama. Değil mi? Kötü gözüküyor bir kere. Tırnaklar temiz olur. <laughs> Burada kırmızı hızlı arabamıza gidelim mi? Ne dersiniz? Of, of. En sevdiğim arabalardan biri bu. Sonra patlayan tırla gidelim her zaman gibi. En sonunda tank. Geliyorum. Geliyorum, hazır mısın? Şurada bir tur bunda drift yaptığımızı hatırlıyor musunuz? Bir önceki videoda. Of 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 of, çok güzel drift atıyor. Ay, arkası çarptı. Drift atıp dönüp. Ah, dönemedim. Döneceğim. Hayır. Bari ayağını çarpayım. Of, çarptım. <laughs> Çok güzel araba ya. En sevdiğim arabalar. O parçaları dökülüyor bunun. Tamam, üzülme. Seni birazdan bütün dertlerinden kurtaracağız. Bir taksi yollayalım ha. Bir taksi yolla. Akasya durağını izlediniz mi arkadaşlar, biliyor musunuz? Taksimizin ucu koptu ama ufak bir kaza <laughs> gerçekleştirdik. Evet. Evet. Oo. Resmen içine park ettim taksiyi. Müşteri bekliyoruz abi. Of. Geliyor geliyor geliyor. Oo, bacağının alt tarafından çıktı. Aa, ama ayvayı yedi, naneyi yedi resmen.
Şimdi sıradaki arabamızla neyle? Neyle? Bir şey deneyelim mi ya? Şu şimdi burada bakın şey taşıma aracı var ya. Bir dakika, şu öndekini alalım ilk önce. Sen bir gel çık. Bunun arkasına araba yükleyelim şunun. İki arabayla aynı anda uçalım. Hangi araba yükleyelim? Kırmızılardan birini traktörü. Traktörü yükleyelim. Abicim aç bagajı. Bagajı pistimizi. Gelelim şöyle. Böyle kalsın. İndirelim değil mi burada? Burada indirdikten sonra tamamdır. İndirdik. Şimdi traktörümüzü alalım. Traktörüm lütfen rampayı kırma. Traktör biraz ağır gelebilir rampayı çünkü. Of. Çok güzel bir şekilde getirdik. Parkımızı ettik değil mi? Bunu kapatalım. Kapat abicim. Traktör düşmesin hem de yere sürtmesin diye bu. Kapat kapat kapat. Gidiyoruz. Harika planımızla gidiyoruz evet. Çiftli araç zıplaması. Geliyoruz. Bom. Traktör hala üstümüze, traktör düşme traktör. Ay. <laughs> Traktör parça oldu ya. Ama çok keyifliydi. Çok değişik bir deneyimdi değil mi? İlk defa yaptık bunu. Bir daha yapmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. 3000 like olursa bu video bir sonrakine daha değişik şeylerle deneyeceğiz. Evet, şunun arkasına 4 tane araba yükleyip onunla uçacağım. Şimdi yüklemeyeceğim. 4000 like gelirse. Oo, burada gördüğünüz gibi bunun ucu şey arkadaşlar, ne deniyor? Doğrayıcı, ağaç kesici. Bunu uçalım bakalım. Şu bacağını kopartalım mı bunu? Hop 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 hop. Kuyruğu ayrı hareket ediyor, gidiyor resmen. Geliyoruz. Gelemiyoruz. Hayır. Hayır. Adrian. Uf, her tarafı patlattı bu. <laughs> Şimdi söz verdiğimiz gibi patlayan tankla ardından da tankla uçacağız buna. Patlayan tırımıza geldik. Arkası benzin dolu gördünüz mü? Yoldan çekilir misin abicim? Hayır. Ya yolu kapatmıştım. Devrildik ya. Çok kötü oldu şimdi <laughs> haline bakın. Şimdi o zaman tankla gidiyorum. Tankla giderken ateş etsem mi acaba? Bakın şimdi tankın ateş gücüne bakın şimdi. Of. Çok acayip güçlü. Tam şu havadayken ateş edeceğim arkadaşlar. Havadayken. Hop bam. Oha devriliyor. Devriliyor. Oo, çok felaket devriliyor. Of of, paramparça oldu resmen. Görüyor musunuz arkadaşlar? Paramparça oldu. Tank da uçtu gitti zaten. Tank çok güçlü ama değil mi? O zaman bunu komple yere düşürelim mi? Bir sonraki aracımıza geçip bunu devirelim bence.
Nerede, neyle gitsek, neyle gitsek, neyle gitsek, neyle gitsek araştırıyorum sizleri. Oo, kepçe var, kepçe. Ben kepçe çok severim. Bip bip. Kepçenin şöyle indirelim şunu. Böyle tam şöyle karşıdan doğru gidelim. Hop. Of. Kepçeye bakın. Ters dönecek hal. Of. Kepçede bir şey kalmadı arkadaşlar. Buna bak. <laughs> Tekerleri kaldı sadece kepçenin. Helikopter taşıyan. Buna binebiliyor muyuz acaba? Yok, buna binemiyoruz. Helikopter taşıyan araçla çarpalım. Değil mi? Helikopteriyle beraber. LTS diyor. Ne acaba? LTS ne o? Böyle geldik. Hoppala. Helikopter orada mı kaldı? Yok, arkamızda. Helikopter. Helikopter diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Uf, devrilmek üzere bacaklarına. Üstü gitti, altı kaldı ya. Buna tank ateş etmişti bir yer. Paramparça olmuş ama bu sağlam hale gördüğünüz gibi. Bu da bayağı bir güçlü bir şey. Buraya hızlı bir çarpış yaparsak. Bastım gaza. Hop. Of. Oo. Şimdi. Aa, otobüsle çarpalım. Otobüs çünkü. Severiz. Tırın içinden geçelim. Hop. Tırcım önümüzden çekilir misin? Tırın lastiklerine takıldık. Tırın lastiklerinden kurtulmamız lazım. Kurtulduk. Ya. Hayır, düşme. Tırın lastikleri bizi bırakır mısın lütfen? Lütfen bizi bırakır mısın? Tırın lastikleri biz önümüze geçiyor yine bak. İlle de ben de geleceğim diyor. İlle de. Yok. Gelme istemiyoruz. Hop. Of. Otobüs bayağı bir çarptı. O <laughs> otobüsün haline bak. Aa, hala çalışıyor. Ama artık çalışamaz. Otobüsün de işi bitti. Pembeyle gidelim bakalım. Pembeye çarpmışız daha önce ama. Geliyoruz. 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 Mükemmel bir arabayla geliyoruz. Pembe bir arabayla. Hayır. Pembe bir arabada çok... Uf. <laughs> Bu da düştü. Ayaklarını kırmak istiyorum artık ya. Arkadaşlar One Punch Man'in yumruğuyla buradan bir tane yollayalım mı onun üstüne arabayı? Yolluyorum. Ateş! Oo! Gel. Traktörle uçalım şimdi bir de. Traktör. Traktör diyorum ben. Kepçe. Kepçe geliyor. Kepçe. Of, patlama lütfen. Lütfen patlama dedim ya. Aşağıda ne güzel onunla çarpacaktık ya. İşi bitmek üzere. Devireceğiz seni. Kafaya koyduk çünkü biz. Biz kafaya koyduğumuzu yaparız dostum. Bizim ekibimiz böyle. Melih Furkan geliyor.
Abi. Melih Furkan'ın kanalı burası arkadaşlar. Bu arada ismim Melih Furkan. Tekrar konuşacağım. Aa, bunun arkasında ateş eden bir topu var. Ama devirme. Bir şey rica ettiğimde bu oyunda tam tersi niye oluyor? Hep böyle oluyor arkadaşlar. Bak bir şey rica ediyorum ya. Onun tam tersi olur her zaman. Bak düzel. Lütfen düzelir misin? Ha, düzel. Rica ettik. Böyle çevireceğim top tarafını. Evet. Kullanıma geçti. Ateş izni istiyorum arkadaşlar. Like atarak ateş iznini verebilirsiniz. Like'lar geldi mi? O zaman ateş ediyorum. Ateş. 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 Oo, devriliyor. Devriliyor. Aa, birbirlerini tuttular, devrilmediler. Acayip bir şey var şu anda burada. Şuraya sanki bir arabayla çarparsak devrilir gibime geldi. Hemen şuradaki en yakındaki pembe arabayla çarpalım. Pembe araba bitirsin bu işi, değil mi? Geliyor. Pembe araba geliyor. Uçarak geldi. Abi. Nasıl bir şey oldu ya böyle? Ateş emri istiyorum yine. Ateş edelim en iyisi. Ateş emri istiyorum. Ateş. Abi küçücük bir yer tutuyor bu şey. Nasıl devrilmez ya? Ateş. Bu sefer kesin devrildi. Düşüyor. Düşemiyor yine. Nasıl havada duruyor ya? İmkansızı başarıyor şu an ya. Ne yaptıysak devrilmiyor arkadaşlar. Şuna bakın. En iyisi buna bir C4. C4'ü hak ettin dostum. Ayaklarından. Hazır mıyız? Diğer ayağına da yapıştıralım biraz. Tırnaklar önemli. Hazır mıyız arkadaşlar? Basıyorum. 3, 2, 1, ateş. Uf. Oo, paramparça oldu, bitti iş. <laughs> Son sizin için bir tane de arabayı havaya uçuralım mı? Hangisini? Hangisi? Şu tırı havaya uçuralım. Bakın şimdi. Çok keyifli oluyor. Bakın şimdi. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane, bir tane buraya. Her yere. <laughs> Şimdi biraz ilerleteceğim. Bunu giderken bunu patlatacağım. Bakın şimdi. Of. <laughs> Böyle videoların gelmesi için lütfen abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.